Lay la lay la lay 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 la lay. Adamın amına koyar bordo mavi. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Adamın amına koyar bordo mavi. Gel bana tekrardan sev beni. Susup bir açıklama yapmadan sar beni. Yerli bir sigaranın kafasıyla öp beni. Zirvedeyken uyandır beni sevdiğini. Git istemiyorum artık seni. Derken bir şansın daha kalmadı sevgilim. Sensiz geçirdiğim bir deplasmanda sev beni. Kapattım artık ben bu, kapattım artık ben bu, kapattım artık ben bu aşk defterini. Lay la lay la lay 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 la lay. Adamın amına koyar bordo mavi. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Adamın amına koyar bordo mavi.